Selamlar efendim, Yoimiya rehberi ile beraber karşınızdayım. Bu sefer Yoimiya'nın silahlarına, yadigarlarına ve takım kurulumlarına değiniyor olacağız. Her bir özelliğinden bahsedeceğiz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı ben hem sabitliyorum hem açıklamada bıraktım. Oradan da beni takip edip destek olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Zaman damgaları videonun altında bulunuyor. İstediğiniz kısmı atlayaraktan dilediğiniz konuya erişebilirsiniz. Yoimiya'nın rolünden bahsedecek olursak karakterimiz main DPS. Alanda durarak hasar vermeyi seviyor. E yeteneği ile beraber düz vuruşlarını fizikselden ateş hasarına çeviriyor ve yüksek bir hasara erişiyor. Yükseltme özelliği sayesinde siz E yeteneğiniz açıkken her rakibe vuruş gerçekleştirdiğinizde, isabet ettirdiğinizde kendi ateş hasarınızı 10 yüke kadar arttırabiliyorsunuz. Güzel bir artış elde ediyorsunuz. Ultisiyle beraber etrafınızdaki rakiplere ateş hasarı verip bir rakibi havai fişek ile beraber işaretliyorsunuz. Bir takım arkadaşınız o ultileri rakibe vurduğu zaman, yani Yoimiya dışındaki bir arkadaşınız, takım arkadaşınız rakibe vurduğu rakip ona ekstradan ateş hasarı verebiliyor her 2,5 saniyede bir. Yoimiya düz vuruşlarıyla ateş hasarı vurduğu için elbette düz vuruşlarından buharlaşma uygulattırmamız karakter adına daha güzel bir hasar artışı anlamına geliyor. Bu yüzden mümkün olduğunca gelen işte Xingqiu gibi karakterlerle Yoimiya'yı tercih ediyoruz ki düz vuruşlarımız ile beraber rakibimizi alt edebilelim. Yoimiya'da gelelim temel niteliklere. Elimizde herhangi bir kritik oran veya hasar kazandıran silahımız yoksa 60 orandan 180 hasar gibi bir civarda değer kasmış olmamız Yoimiya için fazlasıyla iyi oluyor. Bunun dışında kasabildiğimiz kadar element ustalığı ve saldırıya da abanabiliriz ki karakterimiz mümkün olduğunca yüksek vursun. Şimdi temel nitelikler konusunda bir değinmek istediğim bir konu daha var. Eğer ki burada Yoimiya'nızın yanında bir adet daha ateş karakteri varsa karakterde 110 ila 120 arasında enerji yüklemesi kasmanız yeterli olmakta. Özellikle bunu ne zaman kasıyoruz, neden kasıyoruz? Eğer ki Yoimiya'da Shimanava kullanıyorsanız kesinlikle bir %10, %20 civarında enerji yüklemesi kasın ki en azından siz rotasyon denerken E yeteneğinizi kullandığınızda en az 15 enerjiniz olsun ve rahat bir şekilde pasifi tetikleyerek normal vuruşlarınızı güçlendirebilin diye bu da. Normalde rotasyonlarda Yoimiya ile beraber pek sık ulti kullanmıyoruz. Bu hatta kimi zaman rotasyonlarda sizin geri düşmenize bile sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden Yoimiya'nın ultisi o kadar da önemli değil aslında. Düz vuruşlarına daha fazla abanmamız gerektiği için, oradaki reaksiyonlarımız daha fazla önemli olduğu için. Yine yeteneklerde bahsetmemiş olduğumuz nokta olarak yükseltme sıralamasına değinelim. Bizim E yeteneğimiz normal vuruşlarımıza bonus kazandırdığı için, burada kendi normal vuruş çarpanları olmadığı için önce düz vuruş, ardından E yeteneği ve en son ulti yeteneklerimizi fulluyoruz. İlk yükseltme özelliğimizden zaten bahsetmiştim. E yeteneğimiz açıkken rakibe her vurduğumuzda normal saldırılarımızı isabet ettiğinde ateş hasarı bonusumuz %2 artar ve bu 10 kademeye kadar biriktiği için de %20'ye kadar ateş hasarı bonusu elde edebiliyoruz.
İkinci yükseltme özelliğinde ise siz ulti kullandıktan sonra 15 saniyeliğine Yoimiya hariç diğer takım arkadaşlarınıza %10 saldırı artışı kazandırabiliyorsunuz. Ama ilk yükseltme özelliğindeki ateş hasarı bonusundan yük elde etmişseniz oradaki yük sayısı kadar ekstradan bir yüzdelik saldırı bonusu daha elde edebiliyorsunuz. Eğer 5 yük elde etmişseniz %5 daha ekleyip %15 saldırı bonusu veriyor gibi. Bu yüzden tüm rotasyonu bitirdikten sonra alandan çıkarken Yoimiya ile beraber ulti kullanıp takım arkadaşlarınıza destek olabilmeniz mümkün yine. Son yükseltme özelliğinde ise Yoimiya dekorasyon, süs eşyası veya peyzaj gibi dekorasyonlar üretirken kullanılan malzemelerin bir kısmını %100 ihtimalle iade eder. Geçelim şimdi o zaman yadigarlar kısmına. Yoimiya'nın verimli kullanabildiği 4 parçalık 3 adet seti var. Bunlara hızlıca bir değinmek istiyorum. 4 parça Shimanawa'nın hatırası sayesinde hem %18 saldırı, 4 parçasıyla beraber de eğer ki mevcut olan enerjiniz 15 veya üzeri ise burada 15 enerji kullanıyor. Normal yüklü ve havadan saldırılarınızı %50 güçlendiriyor. Bu da Yoimiya'nın düz vuruşlarını güçlendirebileceği anlamına geldiği için ve buharlaşmayı da etki edebileceği için çok değerli bir set anlamına geliyor. Bunun dışında kullanmak isterseniz yine dilerseniz adan yankısını 4 parça şeklinde kullanabilirsiniz. 2 parçasıyla %18 saldırı, 4 parçasıyla da normal saldırılarınız düşük bir ihtimalle saldırınıza ek olarak normal saldırıya bir bonus daha vererekten sürekli normal saldırılarınızı güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Fakat bu çok şansa bağlı olan bir şey. Bu yüzden çok fazla tercih edilmeyebiliyor. Ama bir ötekisi çok güzel olan setlerden birisi daha 4 parça Kızıl Alev Cadısı. 2 parçasıyla %15 ateş hasar bonusu, 4 parçasıyla da reaksiyonlarınıza ekstradan bir hasar bonusu kazandırıyor. Bunların arasında zaten buharlaşma da var. Bununla birlikte yeteneğinizi kullandıktan sonra iki parçalı set özelliğini %50 güçlendiriyor. Yani %15 ateş hasar bonusu olacağını %22,5 yapıyor gibi diyebiliriz bu konuda. Şimdi iki parça iki parça olarak kullanmak isterseniz de işte iki parça Kızıl Alev Cadısı takıp ateş hasar bonusu elde edip iki parça Shimanava takarak da saldırı bonusu elde etmeyi deneyip bu şekilde de idare edebilirsiniz. Yoimiya'da işinizi görecektir. Macera rütbeniz 45'in altındaysa o zaman iki parça vahşi savaşçı, işte iki parça da burada cesur yürek gibi tercihler de yapabilmeniz mümkün. Temel niteliklere bakacak olursak saatte her türlü saldırı takıyoruz. Kupada ateş hasar bonusu takıyoruz. Taçta ise hasar altında oran veya oran altında hasar gibi nitelikler arayabiliriz. Geçelim o zaman şimdi silah önerilerimize. Silahlar konusunda şu konuya değinmek istiyorum. Biraz daha hani ufaktan bir hasar sıralaması da yapacak olursak. Yıldırım nabzı elbette en iyi tercih olacaktır. Hasar bonusu veriyor. Normal saldırılarınızı güçlendiriyor. Saldırınıza ekstradan bonus ekliyor. Bu yüzden çok iyi bir tercih. Bunun dışında yine rakiplere yakından vuruş gerçekleştiriyorsanız su sureti yine çok kullanışlı bir silah Yoimiya için. Amos'un yayı yine verimli bir şekilde kullanılabiliyor. Ancak hem su suretini hem de Amos'un yayını geçebilen bir yay var. Bu da 4 yıldızlı bir yay. O da pas. Eğer ki pasta kademe 4 veya üstüyse, hatta 3 veya üzeri ise buradaki silahların ikisini de sollayabiliyor çoğu durumda. Bundan ötürü siz pasa sahipseniz ve kademesi yüksekse her türlü pası tercih edip bunları takmanıza hiçbir şekilde gerek olmaz. Bunları daha iyi verimlilikte kullanabilecek karakterlere takabilirsiniz ve daha da iyi bir silah tercihiniz olmuş olur.
Göklerin ellerini de yine kullanmak isteyebilirsiniz ama pas varken göklerin ellerini ben hiçbir şekilde önermem. Dediğim gibi normal hasar bonusunu doğrudan bir şekilde yüzdelik olarak arttırdığı için çok verimli bir şekilde kullanıyor Yoimiya bunu. Hatta bunlara da sahip değilsinizdir. Eyvah ben ne yapacağım diye düşünmeyin. Gidip demirciden dilerseniz hamiyum üretebilirsiniz. O da işinizi çok güzel bir şekilde görecektir. Ancak bu da mı yok? Sapan ile beraber rakibin dibinden vuruş yaptığınızda yine normal vuruşlarınızda ve yüklü saldırılarınızda hatta yüzdelik hasar bonusu doğrudan vereceği için işinizi görüyor. Bu sapanın tek eksi yönü temel saldırısının çok fazla düşük olması. Ama yanında siz Bennett gibi bir karakter kullandığınızda yine oldukça fazla işinizi görüyor. Bennett'ten saldırı açını kapattığınız için. Bu da aklınızda bulunsun. Hani karakterin silah seçeneği fazla ve de düşük yıldızlı olan silah seçenekleri çok fazla iyi verimlilikte kullanılıyor Yoimiya'da, aslında bu karakter için büyük bir avantaj. Şimdi geçelim o zaman takım yıldızına. Birinci takım yıldızı özelliğine baktığımızda ultisiyle beraber oluşturmuş olduğu o fişek hasarı 4 saniye daha uzun sürer. Buna ek olarak altın alev etkisindeki bir düşman, yani o fişek hasarımız beceri süresi dahilinde yenilirse 20 saniyeliğine Yoimiya'nın saldırısını %20 arttırır. Yani ultiyi genellikle rotasyon başına kullanmadığımız için çok da fazla değen bir özellik değil açıkçası bu. Hele ki bir boss'a karşı kapışıyorsak hiçbir anlamı yok. İkinci takım yıldızı özelliğinde Yoimiya'nın verdiği ateş hasarı kritik vuruş yaptığında Yoimiya 6 saniyeliğine %25 ateş hasarı bonusu kazanır. Bu etki Yoimiya aktif karakter değilken bile tetiklenebilir. Yani ultisi açıkken ve rakibine ultisiyle beraber kritik vuruş yaptığında bile ateş hasarı bonusu elde edebiliyor. Bu gerçekten güzel bir özellik diyebiliriz Yoimiya'da ikinci takım yıldızı özelliği. Üçüncü takım yıldızı özelliğinde E'sinin seviyesi 3 artar. Dördüncü takım yıldızı özelliğinde Yoimiya'nın ultisi bir patlamayı tetiklediğinde E yeteneğinin bekleme süresi 1.2 saniye azalır. Yani öyle böyle diyebileceğimiz bir özellik. Çok da fazla mühim değil çünkü zaten Yoimiya ile beraber E rotasyonu bitirdiğiniz zaman destek karakterlerinizle beraber öteki karakterlerinizi geçtiğinizde, daha doğrusu onlarla combo yapıp bitirene kadar Yoimiya'nın E'si çoğunlukla gelmiş oluyor. O yüzden pek de fazla değen bir özellik olduğunu söyleyemeyiz. Beşinci takım yıldızı özelliği ultisinizin seviyesini 3 arttırır ve son takım yıldızı özelliği. E yeteneği sırasında Yoimiya'nın normal saldırıları %50 ihtimalle fazladan bir tane daha alevlenmiş ok atar ve asıl ok hasarının %60'ına denk hasar verir. Bu hasar normal saldırı hasarı olarak sayıldığı için de normal saldırı hasarı bonuslarından da faydalanabiliyor. Bu da güzel bir hasar katkısı sağlıyor aslında karaktere. Yani Yoimiya'da en önemli takım yıldızı eğer ki baştan sona doğru gidecek olursa 2 ardından 6 şeklinde geliyor. Aklınızda bulunsun. Yoimiya'da takım yıldızı şart mı? Hayır, çıkarmayı düşünmeyin bile. Öyle diyeyim ben size. Şart değil. Silah konusunda değinecek olursak eğer ki pasınız yoksa ve sapan hiç bulamamışsınızdır veya kasamıyorsanız, üşeniyorsanız, yok ben en azından silahım güçlü olsun diyorsanız yıldırım nabzı da alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi Yoimiya'da silah şartı o kadar da yok. Fakat fark oluşturuyor kesinlikle yıldırım nabzı takıldığı vakit. Yoimiya'nın en iyi kullanılabildiği takımlardan birisi kesinlikle buharlaşma. Buharlaşma reaksiyonu içinde Yoimiya'nın yanında bir adet güzel bir su uygulayıcı karakter.
Bunlar Yelan ve Xingqiu oluyor genellikle. Kokomi koyarsanız rakip yer değiştirdiğinde problem yaşayabilirsiniz. Bu yüzden normal vuruşlarını ekstradan su uygulayabilen bir karakter daha uygun olacaktır. Bunun dışında bir ateş karakteri koyarsanız Yoimiya için de en azından bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Hem enerji yenilemesi açısından hem de o takımda rüzgar karakteri varsa en azından Yoimiya'nın ulti atması gerekmeden rakibe ateş hasarı uygulayıp onun üzerinden direnç kırabilirsiniz. Bu yüzden ateş karakteri önemli olabiliyor ve özellikle koyacaksanız Bennett koyun. İlla ki de Bennett olsun deriz. Son karakter olarak burada rüzgar karakteri olur. Toprak karakteri olarak Zhongli koyup sekteye uğrama direnci arttırabilirsiniz. Yoimiya için bu çok önemli aslında. Sebebini birazdan anlatacağım. Yunjin en iyi tercihlerinden birisi. Normal saldırıları güçlendiriyor, saldırı hızını arttırıyor. Kesinlikle çok iyi efektif bir karakter olacaktır. İkinci bir su karakteri koyup işte Yelan artı Xingqiu yapabilirsiniz gibi gibi tercihleri bulunmakta bu takımın. Kombomuza bir hemen başlayalım isterseniz burada. Hemen gidiyoruz. Yelan ultisini atalım. Ardından Bennett ultisi basalım. Kazuha ile beraber E-hold yaparaktan rakibimize vurduk. Yoimiya'ya geçip burada normal vuruşlarımı abanıyorum. Burada Yoimiya'da şunu söylemek gerekiyor ki karakterimiz normal vuruşlarında 5 vuruş gerçekleştiriyor. Bunlardan 1, 3 ve 5. vuruşları buharlaşma uygulayabiliyor. Yani Yoimiya tek normal vuruşluk kombosunda her 5 vuruşunun 3'ünde buharlaşma uygulayabildiği için element ustalığında çok fazla verimli bir şekilde kullanabiliyor. Buharlaşma hasarı da epey bir yüksek oluyor. Elbette burada son vuruşu en yüksek hasarı veren vuruş olacaktır. Çünkü normal vuruş çarpanlarına baktığınız zaman sonuncu vuruşu %88.9 olduğu için şu an 10. seviyesinde diğerlerinin kıyasla daha da yüksek bir hasar verecektir burada. Bu da aklınızda bulunsun. Hani buharlaşma vuran vuruşlarımız şunlar. Birinci vuruşun ilk kısmı, üçüncü vuruş ve beşinci vuruş şeklinde. Bunlar buharlaşma uygulayanlar vuruşlarımız. Yine bir buharlaşma takımı ancak bu sefer sekteye uğrama direncimiz Zhongli'nin kalkanı sayesinde var. Bu da şu anlama geliyor. Yoimiya'nın en büyük problemlerinden birisi aslında normal vuruşlarının kombosunun sürekli olarak rakipler tarafından bozulabilmesi. Bunu önleyebilmek için zaten Zhongli'yi kullanıp sekteye uğrama direncimizi arttırabiliyoruz ki normal vuruş kombomuz bozulmasın, sürekli olarak yüksek hasar çıkartabilelim. Yoksa normal vuruşumuz her bozulduğu vakit maalesef hasarımız sürekli olarak düşüyor. Yoimiya'daki en büyük problem bu aslında. Bunu önleyebilmek adına Zhongli'yi takımda bulundurup yanına yine Yunjin atarak hem iki toprak bonusunu açarak hasar bonusu elde edebilirsiniz kalkan açıkken. Ya da burada yine Yunjin yerine Bennett kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Ya da ikinci bu karakteri de koyabilirsiniz dediğim gibi. Yoimiya'nın tercihleri birazcık kısıtlı olsa da yine bu şekilde kullanımlara sahip. Şimdi biz Zhongli ile beraber aynı komboyu yapalım o zaman. Zhongli kalkanını elde ederek başlayalım. Yelan ile beraber ulti açalım, E atalım. Yunjin ile beraber E ile beraber ulti açalım. Ardından Yoimiya'ya geçerekten normal vuruşlarımıza abanalım. Burada görmüş olduğunuz üzere kalkanımız aktif olduğu sürece normal vuruşlarımız bozulmadığı için rahat rahat kafama estiği gibi sadece sol tıka abanarak rakibime hasar geçebiliyorum. Ve yüksek hasarımı çok kısa sürede rakibime atmış oluyorum.
Bu açıdan Zhongli'nin avantajı aslında Yoimiya için çok yüksek. Ancak takımda siz Zhongli bulundurmadığınız sürece sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu açıdan birazcık dikkatli olmakta fayda var. Şimdi bir de elektrik karakteriyle beraber Yoimiya'yı kullanabildiğimiz ve yine buharlaşma atabildiğimiz bir takım var. Arada burada Yunjin'in buharlaşmasının kaçabilmesi mümkün eğer ki sekteye uğrama direnciniz yoksa. Bu yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Varsa dördüncü karakter olarak buraya Zhongli'yi almayı tercih edebilirsiniz. Bunun dışında yine bir adet su karakteri olarak gelen veya Xingqiu koymamız lazım. Elektrik karakteri olarak işte burada Fischl, Beidou gibi tercihler yapabilmeniz mümkün. Bu tarz bir takım tercihimizde de yine rakibimizin üstüne hızlıca bir koşalım. Bu bir ayağa kalkıversin o esnada. Öncelikle burada Yelan'ın ultisiyle beraber başlayalım.
どの目が出るかしら。
Hemen E yeteneğini de kullanalım. Fischl'ın E'sini atalım geçip. Yunjin'le beraber ulti açalım. E atalım da enerji de yenilensin. Yoimiya'ya geçip düz vuruşlarımızı atıyoruz. Burada yine güzel bir hasar çıkartabiliyoruz. Aynı anda hem elektrik yüklü hem aşırı voltajlı hem de bir yandan da buharlaşma uyguladığınız için hani kısa sürede çok fazla reaksiyon hasar çıkartabiliyorsunuz. Bu açıdan çok güzel oluyor. Ancak mümkün olduğunca kombonuzun sekteye uğramamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki tek detaylı nokta olaraktan bunu söyleyebilirim. Şimdi geçelim son olarak Monopyro takımımıza. Burada Yoimiya'nın yanına 2 adet daha ateş karakteri koyuyoruz. Bir adet rüzgar karakteri koyuyoruz. Burada Xiangling ve Bennett'in iyi tercihlerimiz olsa da Dehya gibi bir tercih de yapabilmeniz mümkün bu takım içerisinde. Şimdi hemen takımımızı oynayalım. Hani burada da klasik bir şekilde kombomuzu yapmaya başladığımız zaman sırf ateş hasarı elde ediyoruz. Yoimiya ile beraber bu sefer Elemental'la hiçbir işinize yaramıyor. Ve yani sadece yüksek bir ateş hasarı çıkarmış oluyorsunuz kısa bir sürede. Ne kadar değer? Yani Yoimiya ile pek kullanacak takım olarak tercih görmüyorum ben bunu açıkçası. Yoimiya'nın buharlaşma potansiyelini kenara atmamak lazım bana kalırsa. Yoimiya hakkındaki son görüşlerimi geçecek olursam, karakterimiz gerçekten hani Hu Tao'ya sahip olmadığınız müddetçe işinizi çok güzel bir şekilde görecek bir karakter. Ancak hani su karakteri olarak sadece Yelan ve Xingqiu şartının olması birazcık karakteri kötüye sürükleyebiliyor. Bu yüzden hani takım kurulumu birazcık fazla kısıtlı olabiliyor. Sekteye uğramaması lazım. Kombosuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir normal vuruş kaçtı mı tüm hasarı ölebiliyor çünkü bu karakterin. Bu tarz büyük problemleri var ama bunun yanında aynı zamanda hani bu karakterin silah tercihleri çok kolay bir şekilde bulunabiliyor. Dert değil o kadar. Bu tarz bir avantajı var ama bunun dışındaki yerlerde maalesef problem yaşayabiliyor birazcık. Main DPS her an her yerden elde edebiliyorsunuz. Tercih edebileceğiniz main DPS sayısı oldukça fazla oyunda. Ama bana kalırsa sub DPS'lerin ve destek karakterlerin oyundaki yeri apayrı ve çok daha fazla değerli. Bu yüzden ben çoğu durumda bir main DPS karakteri yönelmekten ziyade sub DPS karakterlere yönelip onlarla daha çok çeşitli takımlar kurarak oynamayı daha çok seviyorum. Ancak main DPS olarak Yoimiya'yı beğenmişseniz elbette alın. Düşünmenize bile gerek yok zaten bu konuda. Hasar da oldukça fazla yeterli. Sadece birazcık oynaması zor. Onun için bir problem yaşayacağınızı sanmıyorum, az önceki anlattığım konular dışında. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Mayday.